Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için haftalık enerjilere niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar videoya ne zaman denk gelirsiniz niyet alıp bir haftalık sürece niyet alıp videoyu izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Araya kart karıştık diyecektim ve kart gerçekten de karışmış arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili kovalar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Haftalık genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Joker kartı, değnek dörtlüsü ve kılıç sekizlisi. Şimdi sevgili kovalar, özellikle de son sekiz hafta ya da son sekiz aydır işin içinden çıkamadığınız, uzayan ve bu uzamanın size kaygı, endişe yarattığı bir durumla ilgili bir özgürleşme enerjisi içerisinde olacaksınız. Bakın çok güzel. Kılıç sekizlisi bir zihinsel hapishanedir. Kendinizi çıkmazda hissetmektir. Ne yapacağınızı bilmeme, bilmemektir. Joker kartı ise yüklerinden arınmak ve sıfırdan başlamaktır. Özellikle de beklediğiniz bir haber varsa bu resmi bir kurumdan olur, bir iş başvurusu yapmışsınızdır, onunla ilgili olur ya da bir niyetinizle ilgili evrak teslim etmişsinizdir. Bunun sonucunu bekliyor da olabilirsiniz. İş ya da farklı bir şeyle, niyetle ilgili. Burada bir durumun netleşmesi ve bu durumun netleşmesiyle beraber bir sorundan kurtulma, özgürleşme enerjisi var siz sevgili kovalar için. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kupa kraliçesi, kılıç beşlisi, tılsım altılısı, asılan adam, değnek altılısı, kupası, kupa ikilisi, ve kılıç dörtlüsü. Şimdi sevgili kovalar, kupa ikilisi bir anlaşma, sözleşme, uzlaşmadır. Özellikle de bulunduğunuz iş ortamında bir rekabet içerisindeyseniz, bir amaca dair bir rekabet ediyorsanız, bu terfi olabilir, bir zam, olma, zam almak olabilir ya da orada sizinle uğraşan kişi ya da kişiler vardır. Tabiri caizse onlara gücünüzü göstermek için. Burada tılsım altılısıyla beraber bir niyetinizin size geldiğini, yani bu bir teklif, bir fırsat enerjisi var ve bununla beraber de yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme. Ama bu mevcut yerde arkadaşlar. Yani bir terfi, bir hak edişi almak, bir zam almak gibi. Ve aslında adam kart diyor ki son özellikle de on iki aydır bu durumla ilgili bir rekabet içerisinde olabilirsiniz. Askıya aldığınız niyetleriniz olmuş olabilir bununla ilgili, yani bu durum netleşse de ben de adım atsam ya da şu niyetimi gerçekleştirsem gibi. Çünkü bu durumun sizi böyle bir sıkışmış enerji içerisine çektiği görülüyor kartlar öngörüsünde. Değnek altılısı zaferdir, takdir edilmektir. Özellikle de anne, abla figürü olabilir ya da sizi çokça seven bir kadın bu başarınızı takdir etmek için bir organizasyon düzenleyebilir. Bir kutlama enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Takdir edilme, başarı var sevgili kovalar. Bazı kişi ya da kişilere de gücünüzü göstermiş olacaksınız bu başarınızla beraber. Tılsım üçlüsü, tılsım dokuzlusu, kılıçlısı, tılsım ikilisi ve dünya kartı. Çok güzel. Şimdi dünya kartı arkadaşlar bir tamamlanmaktır ama bu tamamlanmak hem bir hedefi tamamlamaktır hem de mevcut durumun bir üst seviyeye geçmesidir. Burada özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa, yani bu bir eğitim almak olabilir, oraya yerleşmek, orada yaşamak, orada bir işe başlamak, her şey olabilir. Şu anda biraz karamsar olabilirsiniz bu durumla ilgili ama kartlarımız diyor ki bu dönemde uzun zamandır karamsar olduğunuz, kararsız olduğunuz bir durumla ilgili bir netleşme enerjisi içerisine gireceksiniz ve bir başvuru enerjisi var. Yani burada aslında sizi bir bekleten durum, başvursam mı başvurmasam mı, yapsam mı yapmasam mı gibi sürekli bir ikilem içerisinde kalmanız. Bir diğer enerji ise iki ayrı yerden fırsat alabilirsiniz, teklif alabilirsiniz. İşle ilgili olabilir, yatırımla ilgili olabilir, bir ortaklık girişimiyle ilgili iki ayrı arkadaşınızdan bir teklif, bir öneri alabilirsiniz. Burada iki ayrı durum arasında kaldığınız bir seçenek var ve bununla ilgili özellikle de Başak Burcu ya da Başak Burcu enerjisi bir kişiden alacağınız manevi bir destek olacak. Bir, bir, bu bir akıl almak olabilir, yol göstermek olabilir. Bu kişi yani işinde ehli biri, sizi bu konularda yönlendirebilecek nitelikte bir insan ve bu kararsızlık sürecinde bu kişiden alacağınız manevi destek aslında bu durumla ilgili bir netleşme enerjisi içerisine girmenize de sağlayacak.
Evet sevgili kovalar dedim ve değnek ası kendini attı. Kupa dokuzlusu, değnek kraliçesi, kupa dörtlüsü, kule kartı, şeytan kartı, tılsım onlusu ve kılıç altılısı. Şimdi sevgili kovalar, burada her şey güzel giderken biten, yıkılan bir durum var. Yani bu bir ilişkide olabilir, tılsım onlusuyla beraber bir aile durumu da olabilir. Özellikle net bir şekilde üçüncü kişi enerjisinden dolayı size sırtını dönen, giden, sizi üzen, kıran, hayal kırıklığı uğra- hayal kırıklığına uğratan bir kişiden alacağınız bir adım olacak. Kupa dörtlüsü diyor ki artık bu kişi sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış ve atacağı adımı umursamayacaksınız bile. Bakın kupa dörtlüsü umursamamak, isteksizlik. Yani bu kişinin pişman olup gelmesi sizin için hiçbir anlam ifade etmeyecek. Sadece kişinin aslında yaşadığını yaşaması ya da pişman olması içsel bir huzur sağlamanız, yaşamanıza sebep olacak. Ama bu kişiyle tekrardan bir yola girme gibi bir isteğiniz olmayacak kartlar öngörüsünde. Çünkü kılıç altılısı diyor ki siz bu sayfayı kapatmışsınız arkadaşlar. Sadece ilahi adaletin tecelli etmesini beklemişsiniz ve bunun tecelli ettiğini anladığınızda, duyduğunuzda, öğrendiğinizde mutlu olacaksınız kupa dokuzlusuyla beraber. Çünkü bir muradınız gerçekleşecek. Evet, değnek dokuzlusu, güç kartı, bakın güçleniyorsunuz. Kupa onlusu ve ermiş kartı. Özellikle de bir aile durumu, yani bir aile çatısı altında olan bir durum olabilir. Kupa onlusu ve tılsım onlusuyla beraber. Ermiş kartı bu durumun sizi e, oldukça böyle bir yıpratıcı bir süreç içerisine çekti. Özellikle de geçen böyle e, Eylül ayından beri yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir yıllık bir e, süreç olabilir arkadaşlar. Yani bu süreçte şüpheleriniz, kuşkularınız, tartışmalarınız olmuş olabilir ama yakın bir zaman içerisinde bu durumun netleşmesi, ortaya çıkması gibi bir durum yaşamış olabilirsiniz. Güç kartı her durumda güçlü kalmaya çalıştığınızı, bu sorunların üstesinden gelmeye çalıştığınızı, korkularınızla yüzleştiğinizi ve artık bir seçim yaptığınızı, Aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır arkadaşlar ve bu seçimle beraber de hayatınıza yeni bir sayfa açmaya karar verdiğiniz görülüyor kartlar öngörüsünde. Güneş kartı düşüncelerinizin pozitifleşmesi, enerjinizin yükselmesi, motivasyonunuzun artmasıdır. Yani güneş benim için yeniden doğuyor dediğiniz bir enerji var. Bir ilahi adaletin tecelli ettiğini öğrendiğiniz andan itibaren. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.